Clock, I'm in the sky, going far. three hundred hooches, pink sleeves. Mama told me succeed. Tars.
Resul Tebrizcik kanalından herkese selam. Dostlar, bayram sonrası güzel şarkılara, reaction'a karşınızdayım. Hepinizin geçmiş bayramını kutluyorum tekrardan. Ee, güzel bir ara verdik. Hem bayram coşkusunu yaşamak <laughs> isterdik diyeceğim ama maalesef çok da bir coşku olmuyor son senelerde yaşananlardan dolayı. Ama en azından aile büyüklerini ziyaret edip işte sevdiklerimizle bayramlaştık diyebilirim. Şimdi tekrardan gündemimize geri dönüyoruz ve Türkçe Rap'te reaction vermeye devam ediyoruz. Lafı çok fazla uzatmak istemiyorum. Bugün tam üç şarkıya reaction çekeceğiz. Geçen hafta, yani bayram öncesi haftada çıkan şarkılar bunlar. Durmayalım o zaman. Geçiyoruz.
Elde kalaşla. Aldım yavaştan. Erip alaşa. Çıktım savaşta. Uyumak için diazepam bu benzo diazepin. Sonunda bir muzafferim ve Pirus'a benziyor zaferim. <laughs> Şöhret diyaseti. Kanımda biraz seni. Sikimde değil ki piyasa benim bir kendimle kıyas edeyim. Bitch. Yordu beni, yordu beni bu rockstarlık çok güzeldi ama zararlı. Nadasa geçti kaba sakallı. Kabuslar ve karabasanlar şaşırtıyordu bana zamanı. Sonra beş yıl depresyona girecek kadar para kazandım. Babam güzel bir albüm yaptım, hayatım değişti damn. Parama bakınca hmm, diyorum, görüyorum bir sürü M. Sadece real friends moruk W C M fam. Kılık kulak bam bam bam.
Şimdi buraya durdurmak istedim burayı. Bunun sebebi şu. Ee, şimdi Ceg bir albüm çıkarıyor biliyorsunuz ve bu albümün ilk şarkısında e, dinlemiştik sizle beraber. Onu da yorumlamıştım. Kanalda bulabilirsiniz, bilginiz olsun. Ee, bu ikinci şarkı ve Ceg'in bu albümdeki çıkardığı tüm klipleri seyredeceğimi ve bunları yorumlayacağımı belirtmiştim. İkinci şarkısı Pirus Zaferi. Bu Pirus Zaferi aslında biraz ilk şarkının devamı niteliğinde. Bir de, e, ben o videoda da şunu söylemiştim. Sanırım Ceg yaşadığı dönemi anlatacağı bir albüm yapacak demiştim ve geçenlerde Ceg bir açıklama yaptı. O da evet ben zaten hala bu kafada olsaydım bu albüm çıkmazdı dedi. Çünkü ilk şarkı çok depresifti. Bunu bir hikaye, bir story gibi e, takip edin lütfen bu albümü demişti. Bu şarkıda da E, Pirus Zaferi ismini koymasının sebebi arkadaşlar, Pirus Zaferi dediği şey aslında bir zafer ama çok ağır e, hasarlar aldığı bir e, savaşın içinden muzaffer ayrılmış anlamına geliyor. Yani aslında yenilenin de zaferi kazananın da çok bir farkı yok demek. Çünkü e, aşırı hasar aldığınız, çok kayıplar verdiğiniz ve içerisinde her şeyimi kaybettim dediğiniz ama bir tek sizin hayatta kaldığınız bir zafer düşünün. İşte Pirus Zaferi aslında bu demek. Ceg de e, bu durumdan bahsediyor. İşte rockstarlığın aslında kendi düşündüğü gibi olmadığını ve yaşadığı zorluklardan, bıkmışlığından, ben beş yıl depresyona girecek kadar para kazandım, o yüzden de hiçbir şey yapmadan sadece depresyonumu yaşadım diyor. Aslında rockstarlık ona hem depresyonu hem de depresyonu geçirecek şartları sağlamış demek. Ee, çok uzatmayacağım. Devam edelim. Vefa'yı da
Bank account'ım bol sıfırlı ama zeminde buz kırı. Antidot kanımda sade canımı yaktı bu ısırık. Ve satın aldı ruhumu sıkı pazarlıkta Lucifer. Ne kadar winner görünsem de ben doğuştan loser'ım.
ne kadar winner görünsem de ben aslında o kadar loser'ım. Evet, işte az önce bahsettiğim bu ismi koymasındaki sebep bu. Zaferi kazanmış ama aslında bir loser. Devam.
Kazansam da hissediyorum Pirus gibi. Kazansam da bir loser'ım habitusum virüs gibi. Virüs sinir hastalığından bir muzdarip. Uzun süredir kulisteyim, vodka Red Bull virüs gibi. Hayal kırıklığım belirgin. Elimde bir şampanya, tek hissettiğim yenilgi. Manyak gibi tedirginim ve bir konser dönüşünde Eskişehir girişinde birkaç polis belirdi. Nedensiz bir çevirme, saatten bir yönünde. Neden ben, neden ben ve neden sabahın köründe? Dedi ki lütfen dönünme, çırılçıplak eğilim. Moruk yarım milyon vergi, devlet kokain arıyor götümde.
Bu gerçek mi ya? Bu gerçek mi ya? Allah Allah. Ağzım açık kaldım şu anda. Yani bunları mı yaşamış ya bu adam harbiden? Devam.
Benim tek dileğim vardı bu sektörde rehin kaldım. Beyni kandı beyimde. Deyim yerindeyse beyim, rapten gayrı neyim vardı? Değiştirdi fame, artık kaybedecek çok şeyim var. Korkuyorum bu sözlerimle çelişmek. Tek isteğim değişmekti, özgünlükle gelişmek ve gözlüğümle sevişmek. Çünkü şöhret gerçek özgürlüğü finansal özgürlükle değişmek. Ve hayatı sorguluyorum. Moruk herkes alkışlıyor ama ayakta zor duruyorum. Bu zincirler bileklerimi donduruyor. Ev havuzlu ama bu havuzu gözyaşımla dolduruyorum.
Abi müthiş bir şarkı olmuş ya. Gerçekten çok beğendim. Sözleri falan çok başarılı. Yani o polis olayına da çok bir şey demek istemiyorum eğer böyle bir şey yapıldıysa. Yani bir gence bunun yapılması ve bilinen bir sanatçıya bunun yapılması. Bilmiyorum, ortada çok garip bir şey olmuş eğer olmuşsa. Çok da bir şey söylemek istemiyorum bu konuda. Ee, üzüldüm açıkçası öyle şeyler yaşamasına. Yani artık ya havuzu da gözyaşımla doldurdum demesi zaten son nokta. Devamlı yenildi, yenilgi yenilgi aslında e, süre gelen olayların ardından kendini toplamasını anlatıyor Ceg. Kendini toplamasına da en azından sevindim. Yani açıklamasına nazaran söylüyorum bunu. Tabii ki bu kadar şey kaybedip toplandım demesi beş yıl sürmüşse, e, düşünün ki neler kaybetmiş. Nelerden yoksun kalmış, nelerden vazgeçmek zorunda kalmış. O yüzden bu bir adamın beş yıllık süresini, serüvenini, iç sıkıntısını, derdini anlatması, bunu bir hikayeleştirip bize sunması, ben çok kıymetli buluyorum bu işi. Bu albümü de. O yüzden Ceg her albüm çıkardığında, yani her yeni klip çıkardığında bunu da yorumlamak istediğimi tekrardan ifade edeyim. Şimdi lafı çok fazla uzatmıyorum. Bu sefer, e, Ceg'i bir kenara koyuyoruz. Yine bayramdan önceki hafta çıkan bir şarkıyla devam ediyoruz. Zenci. Evet, Zenci Geceler Uzun Oluyor Bazen adlı şarkıya geçelim. Durduracağım. Yani normalde bu kadar erken durdurmuyorum hiçbir şarkıyı ama geçen klipte, yani Ceg'in Pirus Zaferi'nde Efe Aydal, Zenci'de Mahsun röportaj adamın olması. Yani Mahsun'un en son geçtiğimiz ay Sagopa'nın Sırtlan şarkısında da rol almıştı. Mahsun seviyor bu işleri herhalde. Yani ya destek olmak istiyor ya destekten dolayı, e, ya da bu klip oyunculuğunu vesaire sevdiğini düşünüyorum. E, bence Mahsun... Ya bir de Mahsun'da şöyle bir şey var. Abi Mahsun ne kadar para kazanırsa kazansın Mahsun hep bizden bile fakirmiş gibi görünüyor ya. Öyle garip bir algısı var Mahsun'un. Surat ifadesi, yüz şekli, saç sakal şekli. Ama ne kadar para kazanırsa kazansın bizden biri olmaya da devam ediyor adam. Bunu da belirtmek istiyorum. Devam edelim şarkıya. Evet, bu şarkıyı da bitirdik. Geceler uzun olur bazen. E insan sevdiğinden ayrı kaldığında, sevdiğine kavuşamadığında, sevdiğiyle hasret, hani arasında hasret rüzgarları estiği zaman e, tabii o gece uzar, uzar da uzar. Hem hayat mücadelesi, bir de sevdiğin insana kavuşamamak insanı hem yorar Yani yorma sebebi de işte gecelerin uzun olması diye düşünüyorum. Zenci'yi çok beğeniyorum. Yaptığı işleri de seviyorum. Özellikle İstanbul şarkısı benim için çok özeldir. Ee, kendisini de çok beğeniyorum. Duruşunu, tavrını, e, sırıtmayışını. Piyasada yeri olması gereken adamlardan biri olduğunu düşünüyorum Zenci'nin. Buradan da kendisine selamlar olsun. Yaptığı iş de benim için çok kıymetli. Bu iş de çok kıymetli bir iş. Şarkı sözleri, e, melodik akışı e, bence çok iyi. Muazzam bir iş çıkarmış. Eline emeğine sağlık diyorum. Ve hemen üçüncü şarkımıza geçiyoruz. Blok üç efendim. Blok üç Mosmor Perde başlıyoruz.
Biz seninle sevgili. Sen de ki bu perde mor. Ben diyorum ki ulan mosmor perde.
Artık işine bak bence, sana siyah artık mosmor perde. Bu çocuk gözünü açtı güzelim, dünyaları önüme sersen de. Artık işine bak bence, sana siyah artık mosmor perde. Bu çocuk gözünü açtı güzelim, dünyaları önüme sersen de. Bir anlamı yok, bir anlamı yok, bir anlamı yok, keyifdeyim. Bir anlamı yok, bir anlamı yok, bir anlamın yok diyeyim dedim. Artık işine bak bence, sana siyah artık mosmor perde. Bu çocuk gözünü açtı güzelim, dünyaları önüme sersen de.
Az önce Zenci'nin şarkısını izlediğimizde aşk acısı çeken insan anlatılıyordu, tasvir ediliyordu. Bu şarkıda da bu acı unutulmuş. Artık üstünden zaman geçmiş, sindirilmiş acımız. Ee, ve şu anda bu acısından arınmış erkeği seyrediyoruz arkadaşlar. Denk geldi yani. Devam.
Bir anlamı yok, bir anlamı yok, bir anlamı yok, keyifte. Bir anlamı yok, bir anlamı yok, bir anlamın yok diyeyim dedim.
Öyle durduk yere gözlerin falan da dolmasın. Yolun açık olsun, yeter ki benimle olmasın. Benim yaşattıklarımı sana kimse yaşatamaz. Sen de farkındasın, bu yüzden bu durumdasın. Her gün partideyim, orada burada fink atıyorum. Sağda solda beni soruyorsun, hep duyuyorum. Önceden ben kurardım, şimdi ise seni kuruyorum. Bensiz hayatında başarılar diliyorum.
Geçti artık o iş, bana baksana bir halim hatırım müthiş. Güzelim bu da senden son vazgeçiş, bu şarkıda bana yakışan bir bitiş. Geçti artık o iş, bana baksana bir halim hatırım müthiş. Güzelim bu da senden son vazgeçiş, bu şarkıda bana yakışan bir bitiş.
Artık işine bak bence, sana siyah artık mosmor perde. Bu çocuk gözünü açtı güzelim, dünyaları önüme sersen de. Bir anlamı yok, bir anlamı yok, bir anlamı yok, keyifdeyim. Bir anlamı yok, bir anlamı yok, bir anlamın yok diyeyim dedim. Artık işine bak bence, sana siyah artık mosmor perde. Bu çocuk gözünü açtı güzelim, dünyaları önüme sersen de. Bir anlamı yok, bir anlamı yok, bir anlamı yok, keyifdeyim. Bir anlamı yok, bir anlamı yok, bir anlamın yok diyeyim dedim.
Evet, bu şarkımızın da sonuna geldik canlar. Bu şarkıyla yapacağım eleştiri ancak şu olabilir. Abi verse yazın ya. Yani blok üç senin yazını seviyorum. Yazım stilini seviyorum. Verse yazdığın zaman da güzel yazıyorsun. Ee, bence verse'ü uzun tutmalıydı. Yani devamlı nakarat, işte yarım nakarat vesaire hep bu şekilde çok fazla tekrar yapılmış bazı sözler. Ee, o yüzden hani verse'ü daha uzun tutsaydı ya da iki verse iki nakarat gitseydi bence şarkı çok daha başka bir yere evrilebilirdi. Ya tabii bu da hani dediği gibi bu da benim sana bana yakışan bitiş şeklim diyor. Ee, bu yüzden de bir şey de diyemiyorum çok fazla. Ama şarkının ritmi güzel. Aşk acısını sindirmiş, yutmuş bir erkeğin artık keyfimdeyim, seni unuttum diyor. Ya seven adam her ne kadar unuttum dese de arkadaşlar bir yerde öyle bir aklına vurur ki bırak unutmayı, burnunun direği sızlar yani. O yüzden de ya Blok üçün de aslında bu arada şunu da belirteyim. Saygı algısını seviyorum Blok üçün. Böyle çok kendini dağıtan, sapıtan bir kardeşimiz değil. Yani bazı örnekleri var piyasada. Ee, bunlardan olmadığını düşünüyorum. Bazı şarkılarını da beğeniyorum. Yani güzel şarkıları var Blok üçün. Bu son on günlük periyotta çıkan şarkıları dinlemek istedim size. Çünkü relay istiyordunuz benden. Yani bir relay olmasa da ona benzer bir üç şarkılık video çekeyim istedim. Hem bayram dönüşü de uzunca bir video, e, izlemiş olun istiyorum. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Lütfen kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayalım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bu arada Sagopa'nın Kids albümünü çekiyorum. Bilginiz olsun. O uzun bir buçuk saatlik video gelecek. Onun da haberini vermiş olayım. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.